Beni bilimle anla iki gözüm, felsefeyle anla ve tarihle yargıla. Ahmet Kaya'nın şarkısıydı bu. Öyle bir dönemden geçiyoruz ki neler olup bittiğini anlamak için biraz bilimle, biraz felsefeyle anlamaya çalışmak lazım ve tarihle de yargılananlara bakmak lazım. İnsanın biraz tarihle yargılanmaktan da korkması lazım. O insan dediğim ülkeleri yönetenler değil. Senin benim gibi sıradan insanlar. Gerçekten öyle bir dönemden geçiyoruz ki son derece hassas bir dönemden geçişe tanıklık ediyoruz. Bu tanıklık sadece Türkiye'de, sadece Kanada'da, sadece Amerika'da olmuyor. Dünyanın her tarafında ciddi bir dönüşüm var. Dünya hızla değişik bir şekilde yapılanıyor, yeniden şekilleniyor. Ve tam bu sırada ana vatanım Türkiye'de kendi kendini yeniden şekillendirmeye çalışıyor. Gençler ayakta, sokaklarda, meydanlardalar. İnsanlar bir şeylerin peşindeler. İşte bu insanların neyin peşinde olduğunu anlamak, bu insanlara hak vermek ya da hak vermemek, bu insanların yanında olmak ya da karşısında olmak. Tarihle yargılanacak olan şey bu. İşte gelin şöyle bir ufuk turu açalım. Hani yine şair diyor ya, kah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi, kah inerim yeryüzüne seyreder alem beni. Bu tür videolarda, yani stratejik, genel gidişi görmeye yönelik olaylarda kürenin tamamını görebilmek lazım. Onun için böyle bir gökyüzüne çıkıp gökyüzünden dünyayı seyretmek lazım. Amerika'da neler oluyor, dünyada neler oluyor, Avrupa'da, Kanada'da, Türkiye'de, Orta Doğu'da, İsrail'de, Filistin'de, Çin'de. Bunların hepsini içeren bir uzun video yapmak niyetindeyim. Ancak bu video o videonun bir girişi gibi olsun istediğim için böyle bir video çekmek istedim. Dünya eskiden Soğuk Savaş döneminde bir tarafta sosyalist blok, bir tarafta kapitalist blok, bir de üçüncü dünyacılar vardı. Üçüncü dünyacılar etliye sütlüye pek karışmayan, Doğu ile Batı'nın birbirleriyle çatışmasını, Soğuk Savaşı'nı izleyen, biraz da endişeyle izleyen bir büyük kitleydi, büyük çoğunluktu. Kapitalizmle sosyalizmin arasındaki bu savaşı yirminci yüzyılın sonuna doğru kapitalistler kazandılar. Uzun videoda bunların detaylarına gireceğim. Kapitalizm, sosyalizm, bunların kökenleri vesaire. Ve sosyalizmin kaybetmesinden sonra kapitalizm biraz daha şımarmaya başladı. Ancak korkulan tam da olmadı. Yani çok kutuplu dünyadan tek kutuplu dünyaya döndüğünde Amerika astığı astı, kestiği kestik, istediği yere giren, istediğini yapan bir güç konumuna kendini evirmedi. Trump'a kadar.
Dolayısıyla dünyanın jandarmalığı rolünü oynadı. Bunun artıları eksileri vardı. O da daha sonraki videoda tartışılabilecek bir konu. Ancak Trump'ın gelmesiyle işte Kanada'yı, Grönland'ı, Gazze şeridini, Panama kanalını ele geçirmek isteği, ben onları ele geçiririm, ekonomik olarak ele geçiririm, istediğimi yaparım şeklindeki yaklaşımı ve özellikle kendi Beyaz Sarayı'na davet ettiği Zelenski'ye, Zelenski'yi azarlaması, Kanada Başbakanı'na vali demesi, bu şekildeki hiçbir şekilde saygınlığa yakışmayan, insana yakışmayan, bir yöneticiye yakışmayan, yönetici olmasa da sıradan bir vatandaşa bile yakışmayan yaklaşımlar dünyada şok etkisi yarattı. İşte dünyadaki dönüşüm şu anda Trump'ın yaydığı bu şok dalgaları nedeniyle Kanada'da, Avrupa'da ciddi şekilde gözüküyor. Orta Doğu'da, Türkiye'de henüz bunun, bu şok dalgalarının etkileri görülmedi ya da anlaşılmadı. Ya da Trump henüz o taraflara dönüp de o taraflara odaklanmadı. Dolayısıyla Türkiye tarafını şimdi dış politika açısından bir kenara koyalım. Bakın dünyada bir demokratik devletler var, bir de girmesi lazım. Tabii adil olması için de ikisini yan yana görmeniz lazım. Politikacıların da iktidarı yönetmeye, iktidara gelmeyi, ülkeyi yönetmeye karar vermiş insanların da bu şekilde yan yana gelip halkın karşısına çıkarak konuşmaları, kendilerini, düşüncelerini, sorulan sorulara karşı ne kadar donanımlı olduklarını göstermeleri açısından çok önemlidir. Ve bin dokuz yüz seksenlerin öncesinde ve sonrasında bu tür liderlerin seçim öncesi bir araya gelip konuşmaları, birbirlerine sataşmaları, birbirleriyle ilgili neler düşündüklerini söyleyebilmeleri biz izleyenler için çok önemliydi. O zaman anlayabiliyorduk. Bakın bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra askeri junta bir emekli orgenerale seçimlere girmesi için destek oldu. Turgut Sunalp'ti başkanı. Bu Turgut Sunalp gazetecilerin karşısına çıktığında, tahmin ediyorum Güneri Civaoğlu sormuştu soruyu da, Türkiye'nin elektrik sarfiyatı ile ilgili bir soru sordu. Onun o soruya cevap veremeyeceğini, o konuyu bilmediğini varsayarak ya da bilip bilmediğini anlayabilmek amacıyla. Ben o arada Turgut Sunalp'in son derece endişeli bir şekilde, telaşlı bir şekilde, biraz da asker ve orgeneral olmanın etkisiyle azarlarcasına bunun ne önemi var, bunu bilip bilmemenin ne önemi var şeklinde, yardımcılarım bana hemen verir şeklinde cevap vermişti. Nitekim arkadan hemen verdiler. O kağıda bakarak okudu. Mesela yetmiş yazmışlarsa yetmiş milyon kilowatt saat mi? Milyar kilowatt saat mi?
Onları da söylemedi. Ya yazılıydı, özellikle söylemedi karşı tarafı tahrik etmek için. Ama otomatikman biz onları izlerken dedik ki ya bu adamın dünyadan haberi yok. Bu adam nasıl başbakanlık yapacak? Benzeri şekilde şu anda Kanada'da seçimler geliyor. İki ay içinde seçimler yapılacak. Mesela Muhafazakar Parti Başkanı'yla Liberal Parti Başkanı liderleri arasında bu şekilde kıyaslama yapma imkanı bulacağız. Ekonomiden ne kadar anlıyorlar, projeleri neler, birbirleriyle ilgili eleştirileri neler olacak. Nitekim Amerika'da da biliyorsunuz seçimlerden önce benzeri tartışmalar yapılmıştı, debate diyorlar. Sonuçta dünyada demokrasiyle otoriter rejimler arasında otoriterliğe doğru gidişin arttığı bir dönemdeyiz. Avrupa'da aşırı sağcı partiler iktidara gelmek için önemli mesafeler almaya başladı. Aşırı sağcı partiler genellikle otoriter rejimlere daha eğilimlidir. Yapıları gereği. Aşırı sol da aşağı yukarı aynıdır. Yani insanlara dünyada cenneti sunmak için, insanlara doğru yolu gösterebilmek için birazcık katı olunması gerektiğinden hareket ederler. Avrupa'da ve dünyada bu otoriterliğe doğru kayış bana göre gerek Avrupa'da gerekse diğer demokratik ülkelerde, Japonya gibi, Güney Kore gibi, Avustralya gibi ister istemez demokratların kendilerine bir çeki düzen vermeleri ve buna karşı önlemler bulmaya çalışmalarına neden olacaktır diye düşünüyorum. Bir başka konu Amerika'nın böyle başına buyruk hareket etmesi. Örneğin Kanada için kendisine bir çeki düzen vermesi gerektiğini ortaya çıkardı. Çünkü Kanada sırtını Amerika'ya yaslamış. Avrupa da aynı şekilde güvenlik bakımından sırtını Amerika'ya yaslamış durumda ve lay lay lom yaşıyorlar. Oysa Kanada'nın bütün ihracatının üçte ikisi neredeyse Amerika'ya gidiyor. Tam bir entegre olmuş durum var ama Amerika'nın büyüklüğünü düşünürseniz Amerika'nın Kanada'ya olan bağımlılığıyla Kanada'nın Amerika'ya olan bağımlılığı aynı olmadığından ve Trump gibi de bir ilginç yaratığın, kişiliğin iktidara gelip Kanada'yla bence hiç rasyonel olmayan, mantıklı olmayan şekilde uğraşmaya başlaması, Kanada'yı kendi topraklarına katacağını, katılması gerektiğini, bunun için ekonomik güç kullanacağını ifade etmesi Kanada'nın son derece hayrına oldu. Bu konuda video yapmıştım. Şimdi Kanada kaynaklarını, doğal kaynaklarını, üretimini sadece Amerika'ya değil, dünyanın diğer yerlerine de satmak, özellikle Avrupa ile daha sıkı işbirliğine girmek, savunma konusunda sadece Amerika'dan değil, Avrupa ile birlikte kendi silahını üretecek yöntemler geliştirmek ve Amerika'dan daha bağımsız bir devlet olarak güvenliğini, egemenliğini korumak kaygısına düştü. Kanada'da beni çok şaşırtan bir şekilde aşırı bir milliyetçilik doğdu. Sağcısıyla, solcusuyla, göçmeniyle, bütün göçmenlerden bahsetmiyorum, Yedi kuşaktır Kanada'da yaşayanıyla herkes Kanada'nın Amerika'nın parçası olmasına karşı direnmeye, Amerika'daki Trump'ın yaklaşımlarına karşı onun ürünlerini boykot etmeye başladı. Her yere stickerlar yapıştırılmaya başlandı. Amerikan ürünlerini gösteriliyor. Yani bundan almak istemiyorsanız ki benim iş yerimde çok kişi soruyordu hangileri Amerikan falan diye, biz sonra çarpı yıldız falan koymak zorunda kaldık. Dedik ki bu yıldızlı olanlar, kırmızı yıldızlı olanlar Amerikan. İnsanlar almak istemiyordu. Ürünler kaldırıldığında da çok kişi gelip aferin iyi yaptınız demeye başladı. Tabii bizim kendi kararımız değil. Ontario hükümetinin kararı ama sadece Ontario'da değil. Kanada'nın genelinde Amerikan içkileri kaldırıldı mesela. Amerika buna karşı Kanada'nın bazı ürünlerine yüzde yirmi beş gümrük vergisi koydu. Daha da ileri gideceğini, işte önce yirmi bir Ocak dedi, sonra bir Şubat dedi, sonra dört Şubat dedi, sonra dört Mart dedi. Şimdi iki Nisan diyor, iki Nisan geliyor önümüzdeki hafta. Koyup koyamayacağını göreceğiz. Ancak Kanada'da bundan çok olumsuz etkileneceğinden yola çıkarak Amerika'nın en hassas yerlerinden vuracak şekilde, Amerikan ekonomisini etkileyecek şekilde bir plan yaptı. Ve bunu uygulamaya da koydu kısmen. Dolayısıyla Amerika'daki ve Kanada'daki bu değişim Avrupa'da da farklı şekilde tezahür etti. Avrupa'da kendisine, özellikle Almanya'daki savunma harcamaları, Fransa ile Kanada'nın, Fransa ile İngiltere'nin ortak silah üretme, ortak uçak üretme ya da Kanada mesela Amerika'daki F otuz beş Türkiye'nin almak için yalvardığı, ortağı olduğu ve haksız bir şekilde dışında bırakıldığı F otuz beşleri Kanada artık almayacağını, projeden çıktığını söyledi. Milyarlarca dolarlık bir proje. Onun yerine Avrupa'daki uçakları almaya karar verdi ki son derece doğal. Çünkü Kanada'nın civarında bir tehdit yok. Eğer Kanada'yı tehdit edecek olan Amerika ise istediğini al, zaten Amerika ile başa çıkamazsın. Rusya ise de aynı şekilde. Zaten Rusya'nın Kanada'ya saldırması bir dünya savaşına neden olabilecek bir olay. Kaldı ki Rusya niye Kanada'ya saldırsın? Kanada'ya saldırsa nasıl bir sonuç alabilecek? Dolayısıyla Kanada kendi savunma sistemini, ki kendi uçağını, kendi jetini yapabilen bir ülke. Savaş uçağını da yapabilir rahatça. Avrupa ile birlikte Kanada bir silkelenmiş oldu. Bu Trump'ın yaklaşımı yükselen Çin'in de bir dizi uygulamalara, bir karşı tedbirlere, misillemelere girmesine neden oldu. Bu yönüyle dediğim gibi dünyada böyle büyük bir çalkantı, büyük bir değişim var. Heyecanla izliyoruz. Detaylarını incelemek, niye böyle oluyor demek. Aynı Ahmet Kaya'nın şarkısındaki gibi felsefeyle, bilimle anlamak ve tarihle yargılamak durumundayız. Gelelim Türkiye'ye.
Türkiye iki bin yediden itibaren ciddi bir dönüşüm, iki bin on üçten on dörtten itibaren bir otoriterleşme süreci içine girdi. iki bin ikide AK Parti'nin iktidara gelmesiyle Türkiye'nin üzerindeki bazı askeri vesayet gibi hususların, Kürt sorunu gibi, Kürtlere yapılan haksızlıklar gibi uygulamaların AK Parti'nin ilk dönemlerinde kaldırıldığını gördük. Ecevit'in başlattığı, Kemal Derviş ile birlikte başlattığı ekonomi politikaya devam edilerek iki bin üç iki bin sekiz arasında Türk ekonomisinde çok ciddi bir ilerleme, bir patlama oldu. üç bin küsur dolarlardan kişi başına düşen gelir on iki bin dolarlara kadar çıktı. Fakat daha sonra askeri vesayeti ortadan kaldırma adı altında paralel devlet olarak adlandırılan Fethullah Gülen yandaşı devlet içindeki örgütlenmenin belki de aldatarak ya da ikna ederek ya da birlikte hareket ederek iktidarla birlikte askere uyguladığı kumpas davaları askerin vesayetini olduğu gibi ortadan kaldırdı. Askeri vesayet iyi midir, kötü müdür, artıları eksileri yine o uzun büyük videoda tartışırız. Sonuçta askerin vesayetinin ortadan kalkması, yapılan referandumla yetmez ama evetçi, solcu diyelim biz, liberal diyelim artık ne dersek diyelim, onların kullanışlı ahmaklar olarak kullanılarak ve biraz da seçim sistemiyle, zarflarla filan falan oynanıp ata alan Üsküdar'ı geçti şeklinde değiştirilen anayasayla hukuk sistemi değiştirildi, dönüştürüldü. Ve Türkiye'de askeri vesayet yerine bir tür yargı vesayeti gibi bir şekle dönüştü. Ayrıntılara yine <laughs> girmiyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz durumda iki bin on üçten Gezi Parkı olaylarından başlayan, on yedi yirmi beş Aralık'tan devam eden, dolayısıyla paralel devlet ile AK Parti iktidarının yollarının ayrıldığı bir süreçten sonra AK Parti iktidarının otoriterleşmeye devam ettiğini görüyoruz. Bu arada Kürtlere verilen haklar, Kürtlerle yapılan yeni Kürt açılımı çalışmaları, işte akil adamlar vesaire iki bin on beş seçimlerinden sonra bu ittifakın işe yaramadığı varsayılarak bozulması, dolayısıyla yeni bir yola doğru giriş başladı. Yani Türkiye otoriterleşmeye başladı. Bu otoriterleşme hukuk kullanılarak, ekonomik güç kullanılarak, basında satın alınmış kalemler ya da bu konuyu göremeyen iyi niyetli insanların etkisiyle giderek tırmandı. Bilime ve akla uygun olmayan ekonomik tedbirler, Naslara uygun olarak yürütülen ekonomik uygulamalar sonuçta Türkiye'yi ekonomik bakımdan da ciddi şekilde sıkıştırdı. İnsanlar ekonomik krize girmeye başladılar. Kişisel yaşamlarına karışma çok fazla olmadı. Yani seküler yaşamak isteyenler, seküler yaşam tarzını benimseyenler çok fazla rahatsız edilmedi ancak yabancılaştırıldı. Yani kimse başı açık diye, mini etek giyiyor diye yargılanmadı, hapse atılmadı. Ancak bir tarafta onlara tanınan bu özgürlükler, daha doğrusu olması gereken özgürlüklere karışılmadı. Ama bir taraftan da belirli bir partiye hizmet eder hale geldi. Yani devlet bir parti devleti haline geldi. İşte bu noktada serbest olması gereken zaten adil olmayan ama serbest olması gereken seçimlerde seçime girip Erdoğan'ı yenme olasılığı olan, daha önce de defalarca yenmiş olan İmamoğlu'nun engellenmesi, demokrasi de zaten sandıktan ibaret değildir ama serbest seçimler ilkesini de ortadan kaldırır. Zaten adil değildi ama adil olmasa bile yenemeyeceği varsayımıyla belki de yapıldığı iddia ediliyor. Çok kişi de böyle düşünüyor. Ben de öyle düşünenlerden biriyim. Yani bir insan yolsuzluk yapabilir, yakalanabilir. Bir insan teröre destek olabilir, terör örgütüne destek olabilir, yakalanabilir. Bir insan diplomasız olabilir, diploması sahte olabilir, yakalanabilir. Ama hepsinin bütün düğmeler aynı anda basılmış gibi ortaya çıkması ve bütün bunların yargıdan önce televizyondaki maskaralar tarafından yayınlanması ve yargının da bu amaçla kullanılması Türkiye'de zaten ekonomik bakımdan çökmüş, hak hukuk bakımından zayıf, özgürlükler bakımından sıkıntı çeken ve gelecek umudunu kaybetmiş gençlerin öncülüğünde bir infiale yol açtı. Bugünlerde Türkiye'de de bu dönüşümün nereye varacağını merakla bekliyoruz. Bunun iki şekilde sonucu olabilir. Birincisi, iktidar gençleri pes ettirir ve daha otoriterleşir, totaliterleşebilir. Seçimleri bile yapmayabilir. Ya da Venezuela'da olduğu gibi elektronik seçim sistemiydi, şuydu buydu diyerek seçim sonuçlarıyla oynayabilir. Azerbaycan'da olduğu gibi, Suriye'de olduğu gibi, Rusya'da olduğu gibi. Dolayısıyla ya öyle sonuçlanacak ya demokratik güçler galip gelecek. Bu videolarda tabii ister istemez tepki duyanlar olacak bunlara. Benim gibi düşünmeyenler olacak. Saygılı bir şekilde yorum yazdıkları sürece onlarla tartışabilirim. Saygısız yorumları hemen sileceğim. Yani ne kendimi yorarım. Zamanım da yok zaten böyle bir şeyle. Videolarla ilgilenemeyebilirim. Dolayısıyla arkadaşlar, bir yandan dünya değişiyor. Ancak nasıl değiştiği belli değil. Trump yaşayabilecek mi? Bu inadında devam edebilecek mi? Sağa sola saldırma, nobranlık, küstahlık, herkesi hor görme, herkesi küçük görme. Yanına aldığı Elon Musk'la birlikte ona buna posta koyma. Ben güçlüyüm, istediğimi yaparım demeye devam edebilecek mi? Bunu yaptığında karşısında Avrupa, Kanada, Meksika ve diğer devletler ona sessiz kalabilecek mi ya da ona karşı baş kaldırabilecek mi? Bu totaliterleşmeye, otoriterleşmeye giden dünyada Demokratik güçler için bir uyanma vesilesi olabilecek mi? Bir onu göreceğiz. Türkiye'de de bunun paralelinde bir gelişme oluyor. Bu ikisi dünyayı değiştiriyor. Kanada açısından bakarsak, burada yaşadığımıza göre bence bu Kanada için büyük bir altın fırsat. Evet, çok ciddi sıkıntılara girebilir eğer Trump gerçekten ticaret savaşı başlatırsa. Ama Kanada bir G yedi devleti. kırk milyon nüfusuyla dünya gayri safi milli hasılasının yüzde birinden fazla üretim yapabilen bir ekonomik güç. Ve en son olaylarda gördük ki ulusal birliğini tamamlamış bir ulus devlet. Teknik olarak ulus devlet değil tabii. Ama kendini Kanadalı olarak kabul eden kişilerin oluşturduğu bir devlet. Bir bakıma Atatürk'ün Türk tanımına da benziyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk denir diyor biliyorsunuz. Orada Kürdü, Lazı, Çerkez'i hiçbir şeyi karıştırmaz. Türk'ü de karıştırmaz. Der ki bunların hepsine Türk diyoruz. Kanadalı da benzeri bir şekilde Hintlisi var, Almanı var, Fransızı var, İtalyanı var, Türk'ü var, İspanyolu var, Portekizlisi var. Sayın sayabilir dünyanın her yerinden gelmiş. Filipinlisi var. Ama bu insanlar kendilerini Kanadalı olarak görmeye daha çok başladılar. Kanada'yla daha çok gurur duymaya başladılar ve Amerika'ya karşı direnmeyi göze aldılar. Dünyadaki değişim, dönüşüm, yeni bir düzen nasıl kurulacak bunu henüz bilemiyoruz. Çeşitli alternatifler var. Dediğim gibi daha uzun bir videoda bunu meraklılarıyla tartışabiliriz. Ancak videonun altına yapacağınız yorumlarla bu konulardaki görüşlerinizi yazarsanız o yapacağımız uzun büyük video için bir yol gösterici olur benim açımdan da. Videoya destek olmuş olursunuz. Ufkumuzu açmamıza yardımcı olmuş olursunuz. Bugünlük bu kadar efendim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayın. Umutsuz yaşamayın. Hoşça kalın.
Therefore, my beloved, as you have always.